İzmir'le ilgili de birkaç şey söyleyip müsaadenizle ben konuşmamı tamamlamak istiyorum. Şunu alın arkadaşlar. Şimdi ben İzmir'de 2012-2018 yıllarında Karayolları Bölge Müdürü olarak görev yaptım. 2015 yılında böyle bir cesaretle beraber istifa ederek Trabzon'dan milletvekili aday adayı oldum. 4 ay çalıştım, aday olamadım ama 4 ayda çalıştım. O bir tecrübeydi. Sonra 2018 seçimleri oldu. O dönem genel müdürlük nasip oldu Cumhurbaşkanımızın takdiriyle. Baktım ki bu AK Parti beni milletvekili yapmayacak. Sayın Vekilim, mecbur bakan oldum. <laughs> Şimdi İzmir'de birçok hizmet yaptık. İzmir'in birçok hizmete de ihtiyacı var. Değerli iş insanları, değerli katılımcılar. Biz tercihlerinden dolayı hiçbir ilimizi cezalandırmadık. Ya siz hiç duydunuz mu biz Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de devletin devam ettirdiği bir yatırımı durdurduğunu gördünüz mü tercihinden dolayı? Asla görmediniz. Ama şunu atlamamamız lazım. Biz daha iyisini yapmak için mutlaka mahalli idarelerle, özellikle büyük şehirlerle işbirliği yapmamız lazım. Ekip halinde yürümemiz lazım. O anlamda biz İzmir'e daha iyi hizmet etmeye talibiz. İzmir'e daha iyi hizmet edebileceğimize inanıyoruz. İnşallah 1 Nisan'dan itibaren de evet, onu şöyle bahsedelim, eyvallah bahsedelim. Şimdi projesini bizim burada görev yaptığımızda başlattığımız Kuzey Otoyolu, Çevre Yolu, Yeni Çevre Yolu olarak adlandırdık. Yeni Çevre Yolu'nun projesini bitirdik. Onunla ilgili ÇED süreçleri ve imar planı da genel anlamda bitti diyebilirim. Yatırım programı ile ilgili, fizibilite ile ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Artık özellikle Karşıyaka tarafındaki, Bayraklı tarafındaki günlük trafik 120 binleri civarında geçti. Belki birazcık daha yukarı. Yine Buca'ya doğru giderken o rampaların olduğu kesimde trafik ciddi bir şekilde aksıyor. Dolayısıyla biz önümüzdeki projeksiyonda, önümüzde derken hemen yakın bir, hani bu sene yatırım programını aldırabilirsek bu sene olmadı, önümüzdeki sene mutlaka ona başlamalıyız. Kesinlikle ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyeyim Sayın Başkan.
Bahsettim, yüksek hızlı tren inşallah geliyor. İzmir'deki hani bu anlamda kavşak projelerinden bahsediyor Hamza Bey. Onlar da nasıl işbirliği yaparız? Biz onları konuşacağız. İzmir mutlaka daha iyisine layık. Biz şöyle, şimdi 1 Nisan gündemi oldu. Ben de şöyle tamamlayayım müsaade ederseniz. Şimdi biz ceketimizi koysak kazanır diyenlere 1 Nisan'da bunun böyle olmadığını 1 Nisan şakasıyla beraber göstermiş olacağız. İnşallah. Ben böyle bir organizasyona beni davet ettiğiniz için hem ben sizleri dinledim, bilgilendim, hem de bazı bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Genel Başkanımıza, bütün MÜSİAD ekibine ben teşekkür ediyorum. İzmirlilere, İzmir Valimize teşekkür ediyorum. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Aynı zamanda MÜSİAD tarafından hazırlanan lojistik sektör raporu da sunulacak Sayın Bakan'a ve Sayın Mahmut Metin Korkmaz'ı da ben yine sahneye arz ediyorum. Buyursunlar efendim.
Proje taşıma ve yerine yerleştirme operasyonlarıyla tüm dünya için çalışıyoruz.
Beyefendiyi sahneye yine davet ediyoruz.
Enerji santrali taşımaları, köprü kurulumları, inşaat altyapı, petrokimya, petrol ve gaz tesisleri inşasında. Burası dünyanın en başarılı yük mühendisliği projelerini gerçekleştirmek hedefiyle yola çıktığımız yer.